Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi. Bazı yüklemeler yapacağım, indirmeler yapacağım. En önde bir mal duruyor, onu indireceğim. Bunları tabii konuşuruz ama tıra daha yeni geldiğim için şöyle ufak bir kontrol yapıyorum. Bu olmazsa olmaz bir kontrol. Bunu yapmak gerekiyor. Yüke bakarım. Sabahları yerinde duruyor mu? Stoplarımda ya da herhangi bir yerde bir kırık, herhangi bir şey var mı diye. Gece yaparsam bu kontrolü, gece başlarsam lambalarımı yakarım. Onları da kontrol ederim. Bir anormallik var mı diye bakıyorum. Hmm. Yükü de kontrol ettim. Bir anormallik yok. Devam edebilirim. Bugün uzun tura ben çıkmayacağım. Kısa bir tur olacak. Fakat çarşamba günü ben çıkacağım yola. Yola ben gideceğim yani çarşamba günü. Ee, yine Almanya olacak büyük bir ihtimalle. Bugün benim doğum günüm. O yüzden bugünü kendime ayırdım. <laughs> Bugün yolda olmayacağım. Şimdi arkada gördüğünüz gibi bir tane mal var. Cuma günü o malı almadılar. Çok enteresan ama cuma günü malı almadıklarını, yani hiçbir şekilde yük indirmediklerini söylediler. Ya arkada yaklaşık iki üç tonluk bir yük var. iki üç tonluk bir yük var. Onu indireceğiz. Kamyon geliyor karşıdan. Şuradan şey yapalım. Onu bugün indireceğiz. Saat yedide mi yedi buçukta mı ne açıyordu bildiğim kadarıyla. Yine de benim saatime göre şu an navigasyona girdim. yedi buçukta orada olacağımı gösteriyor.
Navigasyon. Bugün ufak bir yakıt alacağım tekrar. Belki giderken al- alırım diyeceğim ama yetişemeyebilirim. Dönerken belki alırım. O yükü indireceğim. Buralarda kısa böyle yüklemeler, indirmeler falan var mı onlara bir bakacağım. Daha sonrasında yüküm hazır. Yükümün randevusu var. Föst'ten Coil yükü yükleyeceğim. Şu anda arabadaki olan mallardan aslında ya da gün içinde neler yapabiliyoruz? Başka yük alabiliyor muyuz? Çıkarsa, yük denk gelirse nasıl buluyoruz bu yükü? Nereden haber geliyor? Nasıl oluyor? Belki bunlardan bahsedebilirim vakit kalırsa. Eğer vakit kalmazsa böyle bir video yapmak aklımda var zaten. Yük, bu yükten ya da işte size bir yük göstereceğim. O yükten ne kadar kazanıyorum? O yükten ne kadar alıyorum? Gibi öyle bir şey. Ya da gün içinde böyle ekstra işler yapıyorum. Onlardan ne kadar kazanıyorum? Yükü işte kaç kilometrede kaç para kazanıyoruz gibi. Size böyle o günkü ama hani bu güncel değil. Bazen çok kötü oluyor. Bazen de çok iyi oluyor. Ee, değişiyor yani bu şey. Günden güne ve o anki transport borsasına göre, yüklerin hareketlilik durumuna göre fiyatlar borsa yani en oynuyor sürekli. Bazen düşüyor, bazen çıkıyor, bazen uzun bir süre stabil seyrediyor. Belki bugün yaparız onu. Belki başka bir videoda uzun tura çıkarken arabayı komple doldururuz. En azından hesap yapması daha kolay olabilir. Yani yükü kaç kaça götürüyorum, ne kadar kazanıyorum bir yükten Avrupa'da. Kaç kilometre götürüyorum o yükü. E, yükün ağırlığı nedir? İşte bana bıraktığı para nedir? Giderleri nedir falan. Bunları hepsini e, detaylı bir video yapacağım. Belki o, o video bu video olabilir. Daha yeni uyandım. Hemen yola çıktım. Dediğim gibi böyle bir şey yapacağız. Şimdi ilk yükü boşaltmaya gidiyorum. Orada görüşürüz. Dostlar şimdi Föst'e geldim yüklemeye. Malı indirdim. Buradan yükleyeceğim. Ondan sonra şoföre vermeyi düşünüyorum. O kendisi gidecek bu tura. Benim bugün dediğim gibi doğum günüm. Bugünü kendime ayırdım. <laughs> Normalde yapacağım bir şey değil ama bugün böyle yaptım yani. Pek doğum günü falan ben zaten kutlamıyorum. Öyle şeylerim yok yani. Böyle buradan bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım.
Dediğim gibi bugün buradan aslında riske girip bir yirmi tonluk bir yük aldım. Normalde yirmi dört tonluk bir yük alıyorum çoğu zaman. Ee, bu sefer yirmi tonluk bir yük aldım. Parası biraz daha tabii az olmuş oluyor. Yüksek, yani ne kadar ağır o kadar fazla para alıyorsunuz ama ben yirmi tonluk yükü şuna göre aldım. Yanına dedim ki bir şey atarım. Ekstra bir şey bir şey olur. En azından arabanızın limiti yirmi dört ton olduğu için yirmi tonu yüklerim. Yanına üç dört ton bir şey bulurum. Oradan da bir parsiyel yükten bir para kazanmış olurum diye düşündüm ama çok erken saatlerdeyiz. O yüzden şu an yük bulabileceğimi sanmıyorum. Şu an baktım bir tane yük var aslında Perk'te. Palete yüz seksen euro diyor bir palete. Ta Almanya'ya gidiyor. Yani çok şey, indireceğim yere de yaklaşık otuz kilometre mesafede. Almadım. Şey yapmadım yani, tercih etmedim. Öyle bir şey çıkarsa yol üstü falan alacağım. Şimdilik böyle gidiyor. Burada kayıt yapacağım. Referans numaram oluyor benim. Referans numaramı, ağırlığımı şu an kantara çıktım. Ağırlığımı ölçecek. Ondan sonra referans numaramı gireceğim. Ve Hırvatska. Neymiş? Numaramı girdim. Dettingen dedim. Okey'e bastım. Aa, bakalım hangi halleyi verecek buradan. First'e geldiğiniz zaman bu şekilde ilk girişte burada kayıt oluyorsunuz. Burası info point. Ya şöyle de bir kart veriyorlar normalde, şu tarz bir şey. Buraya bir sonraki Schranke bariyeri açabilmeniz için. Evet, ya Allah bismillah diyelim. yüz kırk dokuz C diyor. Neresi acaba ya? Evet abi. dokuz C. Kağıtları da i beşten alacaksın diyor. Burada yazıyor. Buraya scanner yaptığınız zaman bu barkodu sizi yüz kırk dokuz C neresi oraya götürüyor. Ben şimdi öyle yapacağım. Ee, evet benimkisi yanmış. Ama buradan bir kağıt çıkartmam lazım. Yük var galiba, bir bakayım. Görüşürüz şimdi arkadaşlar. Şimdi Q R kodu tarattım arkadaşlar.
Şimdi, Geisberger Straße üstünde sağdan ilerleyin.
Bak bana burada şeyi veriyor. Bu kendi app'i First'ün. Kendi app'i, tamam mı? Buradan Beni nereye götüreceğini söylüyor bakın. Kendi içi çok karışık ya, şoförlerin çoğu bulamıyor. Bak kaç kilometreye gideceğimi, varış adresine sekiz yüz metre kaldığını. Bunlar kendi uygulaması yani. Benim e, Maps'ten falan açtığım bir şey değil bu bu arada.
İçinde iki yüz metre, sağa dönün.
Ha, iki yüz metre sonra sağa dönün diyor bak. Niye? Çünkü diğer bir kantar var. Kartla açacağız onu da. Kartımız da burada. O kartı bununla açacağız. Burası çok karışık. Dünyanın her yerinden geliyorlar buraya. Yani Avrupa'nın her yerinden yüklemeye geliyorlar. otuzluk burası. Radar var.
Şimdi, sağa dönün.
Radarı da yenilemişler ha. Eskiydi bayağı. Gıcır gıcır yepyeni radar koymuşlar.
Şimdi, sağdan ilerleyin.
Demek ki iş yapıyor buranın radarı. Bakın sizi buraya bile sokuyor. Tırların sadece tırlar sadece buradan girebiliyor içeriye.
İçinde yüz kırk metre, Steinstrasse üstünde soldan ilerleyin.
Tamam ablacığım ya, anladık. Sesini bir kes bakalım. Bunun sesi nereden kesiliyor bilmiyorum ki.
İçinde yüz yirmi metre, Steinstrasse üstünde soldan ilerleyin.
Tam tahmin ettiğim yer. Ben biliyorum bu arada da size göstermek için. Yani yüz kırk dokuz C'den ben daha önce yükledim. Tırı da ayarlamadım. Hatta şunları da bir imzalayayım ben. Lock shift. Evet. Kağıtları da başka yerden alacağız. İçeri girip hazırlamam lazım tırı. Evet dostlar, böyle bakın burada kantara gireceğim. Sonra tırlar sırayla giriyor kantara bak. Durum bu. Bir girelim bakalım. Oo.
Hmm. Servus, kann ich mit dieser Straße fahren? Das passt, oder? Okay, die Weinmann Karosserie. Weinmann.
Ja, das passt genau.
Okay, danke. Oh. Das passt genau, aber das passt genau, aber no, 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 no. Weinmann, Weinmann.